Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'da Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji Ürünleri Ar-Ge Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kodu ANGEN'di. on dört on beş Ekim'de oransal şekilde dağıtım olmuştu. Fiyatı yirmi iki buçuk liradan halka arz edilen şirketin toplam lot adedi yirmi üç milyondu arkadaşlar. E, bu şirket yarın işleme başlayacak. Şimdiden emir girişlerinizi isteyen arkadaşlar yapabilir sevgili arkadaşlar. Zaten talep başlama tarihi yirmi bir Ekim Perşembe olarak hocamız yazdı. Bu arada halka arz analizi de Telegram'dan takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, Telegram linkini bırakacağım açıklama kısmına. Bizi takip edip sürekli derinlik paylaşacağım. Çünkü sürekli artık ekran önümde olduğum için sizleri bilgilendireceğim. Ancak e, derinlik dışında, yani tavanda bekleyen dışında buradaki kurum dağılımlarını sizlere video şeklinde birer dakika, bir buçuk dakika şeklinde gün içerisinde sabah, öğle, akşam şeklinde üç kere video şeklinde atacağım. E, hepinize bol bol kazançlar diliyorum. Ayrıyeten arkadaşlar Gelecek Varlık Yönetimi de G L C V Y koduyla biliyorsunuz oransal dağıtım olmuştu. on üç virgül altmış beş T L'den yirmi altı milyon dört yüz bin lot halka arz edilmişti. Bu da yirmi bir Ekim Perşembe, yani yarın bunun da işleme başlama günü olarak e, belirlenmiş arkadaşlar. Yani yarın işleme başlayacak. Bunun da e, tavandan emir vererek e, isterseniz şayet şimdiden emir girişlerinizi yapabilirsiniz. Bakalım neler olacak, izleyeceğiz. Ben sizleri tekrardan gün içerisinde seans içinde videolu şekilde bilgilendireceğim. Ayrıyeten tavanda bekleyen sayılarını da atacağım. Görüşmek dileğiyle bol bol kazançlar diliyorum hepinize.